Merhabalar, Tadı Tarifinde kanalındasınız. Bu videoda sadece üç malzemeyle hazırlayabileceğiniz dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık patates topları tarifi paylaşacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle malzemeler listesini kısaca gösteriyorum. üç adet orta boy patatesi soyuyorum. Soyduğum patatesleri yıkadıktan sonra her birini dörde bölüyorum. Tencereye koyup patatesleri haşlamaya bırakıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakikada haşlanıyor. Haşlanan patatesleri süzgeçten geçiriyorum. Daha sonra patatesleri güzelce eziyorum. Pürüzsüz bir kıvam olması gerekiyor. Üzerine dolu dolu üç yemek kaşığı mısır nişastasını, iki çay kaşığı tuzu ekleyip güzelce elimle yoğuruyorum. Yoğurduğum patates harcından bir parça alıp önce yuvarlayıp sonra elimle bastırıp açıyorum. İçerisine bir parça kaşar peyniri yerleştiriyorum. Uçlarını birleştirip kapatıyorum ve elimle tekrar yuvarlıyorum. Sıra geldi kızartmaya. Patateslerin iki tarafını da kızartıyorum. Servis tabağına alıyorum. üç malzemeli çıtır patates topları servise hazır. Bu pratik ve lezzetli tarif çay saatlerinizin ya da özel davetlerinizin aranılanları arasına girecek. Mutlaka deneyin ve tadını çıkarın. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.